Esenyurt ilçemizde yapılan bir operasyonla bu menfur saldırının katili ve faili yakalanmış durumda. Fail Abdülkadir Maşaripov, kod adı Ebu Muhammed Horasani Abdülkavi. Teröristle birlikte yüz doksan yedi bin A B D doları ele geçirildi. İki adet tabanca ve şarjörü. Bu tabancalardan biri havalı tabanca. Yine iki adet drone ve sim kartlar ve diğer pek çok materyal ele geçirilmiştir. Terörist suçunu kabul etmiştir. Aynı zamanda yapılan incelemeyle parmak izi de uyuşmuştur. Arkadaşlar, şimdilik izah edeceğimiz, açıklayacağımız konular bunlar. Ben emniyet teşkilatımıza, başta il müdürümüz olmak üzere tüm çalışanlarına, terörle mücadele ve istihbarat şubelerimiz başta olmak üzere diğer tüm birimlere özellikle teşekkür ediyorum.